Merhaba sevgili öğrenciler. Hepinize geçmiş olsun diliyorum. Bir TYT sınavından çıktınız. Umarım sınavınız istediğiniz gibi geçmiştir. Biyoloji sorularıyla ilgili yorum yapacak olursak genel anlamda kolay orta düzeyde sorular gelmişti ve bilgi ağırlıklı sorulardı sevgili öğrenciler. Burada belirleyici iki tane soru tipi vardı. Bunlardan bir tanesi mitoz bölünme ile ilgili. Çözeceğimiz zaman da değineceğim. İkinci soru tipi ise kofullarla ilgili bir soruydu. Orada birinci öncüldeki bir madde belki kafanızı karıştırabilecek veya düşebileceğiniz bir bilgi içermekteydi arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz olan sınıflandırma ile ilgili olan soruya bakalım. Bakteri ve protistalardan bu sene soru geldi. Bakteri ve protistalarda ortak olan özellik aşağıdakilerden hangisi değildir? Şıklara baktığımızda eşeysiz üreme vardı. Şimdi bakteriler zaten eşeysiz çoğalmaktadır. Protistalarda da yine eşeysiz çoğalma görülür. Tek hücreli bireylerden bahsediyordu. Bakteriler zaten tek hücreli, protistaların da büyük çoğunluğu yine tek hücrelidir. İşte fotosentez yapan bireylerin olmasından bahsediyordu. Bakterilerde de protistalardan da algler ve öglena arkadaşlar fotosentez yapan türlere sahiptir. Hastalık yapan türlerin varlığından bahsediyor. Hastalık yapan türlere baktığımızda bakterilerde de hastalık yapan türler olduğu gibi protistalarda işte amip gibi dizanteriye sebep olan veya plazmodium gibi sıtma hastalığına sebep olan türlerden bahsedebiliriz. Burada cevap şıkkımız fagositoz yapma. Fagositoz yapma bakterilerde yok. Sadece protistalarda arkadaşlar görülebilen bir özellik. Bakteriler fagositoz yapmazlar, endositoz yapmazlar. Dolayısıyla burada fagositoz yapma cevabımız olması gerekiyor. Evet, bir sonraki sorumuz kofulla ilgili bir soru arkadaşlar. Koful çeşitleriyle ilgili farklı canlılarda çeşitli kofullar bulunuyor ve bu kofullarla ilgili 3 tane öncül var. Bu öncüllerden hangisi doğrudur? Besin kofulunun içerisinde besinlerin sindirimini sağlayan enzimler üretilir şeklinde bir ifade vardı. Şimdi burada sevgili öğrenciler bu ifadede umarım ki düşmemişsinizdir. Bu yanlış bir ifadedir. Besin kofulu hatırlayalım. Endositoz ile beslenen canlılarda hücre zarından kopmalar sonucu oluşan bir kofuldu.
Ve çeper taşıyan canlılarda besin kofulu oluşmuyordu ve içerisinde enzim yok arkadaşlar. Enzimi kim içeriyordu? Sindirim kofulundaki lizozoma ait enzimler bulunuyordu. Enzimler protein yapılı maddelerdir ve protein sentezi nerede gerçekleşiyor? Ribozom. Dolayısıyla bu enzimlerin üretim yeri ne diyeceğiz? Ribozom olduğunu söyleyeceğiz. Birinci ifademiz yanlış oldu. İkinci ifadeye baktığımızda bazı protistalarda fazla suyun dışarı atılmasını sağlayan kontraktil koful bulunmaktadır. Bu doğru bir ifade. Özellikle amip, öglena gibi tatlı sularda yaşayan bir hücrelerde vücuda fazla miktarda su giriyor. Bu suyun atılması gerekiyor. Atılırken de ATP harcanıyor. Bunu yapan koful kontraktil koful olduğunu söylüyoruz. Bitkilerde merkezi koful diğer küçük kofulların kaynaşmasıyla bir araya gelmesi sonucu oluşur şeklinde bir ifade vardı. Merkezi koful bitkilere ait bir kofuldur. Büyük bir koful. Bu da yine doğru bir ifade. Cevabımız 2-3'ün olduğu şık olması gerekiyor. Evet, canlıların temel bileşenleriyle ilgili bir soru. Nişasta, selüloz ve kitin ifadelerinden hangileri bu üç madde için ortak olduğunu istiyordu bizden. Şimdi nişasta, selüloz ve kitin her üçü de arkadaşlar polisakkarit olduğunu söyleyebiliriz. Ve ana malzemesi neydi? Glikoz. Üçü de glikoz molekülünden oluşurken nişasta bitkilerde glikozun depo şekliyken selüloze baktığımızda bitkilerde arkadaşlar yapı malzemesi olarak kullanılıyordu. Kitin ise mantarlarda hücre çeperinin yapısına katılan yapı malzemesiydi ve aynı zamanda eklem bacaklılarda dış iskeletin yapısına katılan bir yapı malzemesidir arkadaşlar. Şimdi kısaca bu bilgileri verdikten sonra hangilerinin ortak olduğunu bizden istiyor. Polimer yapıda olma. Polimer yapıda olma her üçü içinde ortaktır. Çünkü glikoz moleküllerinden oluşuyor. Bu doğru bir ifadedir. Aynı monomer bir araya gelerek polimeri meydana getirmiş, doğru. Azot içerme bu kitin için doğru olan bir ifadedir. Ancak nişasta ve selüloz için ortak değildir. Dehidrasyon tepkimeleriyle oluşma. Polisakkaritlerin zaten geneline baktığımızda n tane glikoz tepkimeye giriyor. Polisakkarit oluşuyor ve bu esnada n-1 tane arkadaşlar su molekülü açığa çıkıyor. İşte suyun açığa çıktığı bu tepkime dehidrasyon tepkimesidir. Hayvanlarda depo edilebilme, hayvanlarda hiçbiri de depo edilmez. Sadece burada nişasta bitkilerde depo malzemesidir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olması gerekiyor.
Şimdi mitoz ile ilgili şekilli bir soru vardı arkadaşlar. Şekilde profaz evresine ait, sonra metafaz evresine ait, anafaz ve telofaz evresine ait 4 tane şekil verilmişti arkadaşlar. Böyle profazda 4 tane kromozom şekli vardı arkadaşlar. Anafazda hücrenin orta kısmında dizilen böyle kromozomlardan bahsetmişti arkadaşlar. Yani burada şekle bakarak aslında bu hücrenin 2N eşittir 4 kromozomlu evreye ait, hücreye ait olduğu bir şekil olduğunu görebiliyorduk. Dediğim gibi profaz vardı, metafaz, anafaz. Burada da işte kardeş kromatitlerin ayrıldığı bir evreden bahsediyordu. Ve boğumlanma olduğunu gösteren bir şekildi. Mitozla ilgili şekle baktığımızda hayvan hücresi olduğunu anlayabiliyorduk. 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücre artı bu hücrenin geçirdiği bölünme mitoz bölünme olduğunu anlayabiliyorduk arkadaşlar. Ve yine öncüllerin birinde interfaz yok demişti. Evet, interfaza ait şekil verilmemişti. Dediğim gibi profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Cevabın olduğu şıkta 2N eşittir 8 kromozomlu bir hücre demişti arkadaşlar. Oysa ki 4 tane kromozom verilmişti. Hücrenin 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücre olduğunu söyleyebiliriz. Evet, 5. sorumuz ekoloji ünitesinden gelen klasik bir besin zinciriyle ilgili bir soruydu. Şekilliydi ama ben size böyle şekil üzerinden onu piramide aktararak anlatacağım. Birinci trofik düzeyde çeşitli üretici canlılar vardı arkadaşlar. İkinci trofik düzeyde ise bu üreticileri yiyen farklı otçul canlılar. Üçüncü trofik düzeyde ise otçulları yiyen çeşitli etçil canlılardan bahseden bir besin ağı vardı arkadaşlar. Ve bununla ilgili hangisi doğrudur? Şimdi öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birinci trofik düzeyden en üst trofik düzeye doğru gidildikçe birey sayısı ne olacaktır? Azalacaktır arkadaşlar. Artı canlılardan bir diğer canlıya aktarılan enerji gittikçe azalacaktır. Artı canlının biyokütlesi. Evet, biyokütle yine ne diyeceğiz arkadaşlar? Azalır diyeceğiz. Burada artan maddemiz nedir? Biyolojik birikim, atık madde gittikçe canlıda birikim gösterecektir. Bu ifadeleri verdikten sonra 3 tane öncüle bakalım. 3 trofik düzey bulunmaktadır. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Verilen besin ağıyla ilgili üreticiler vardı, otçular vardı, etçiler vardı. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadeydi arkadaşlar.
Alt trofik düzeyden üst trofik düzeye doğru gidildikçe aktarılan enerji azalır. Doğrudur. Birinci trofik düzeyden son trofik düzeye doğru aktarılan enerji azalıyor ve her basamağa enerjinin %10'luk kısmı aktarılıyor. İkinci tüketici canlıların biyokütlesi en fazladır. Evet, yani şuradan bahsediyor. Burada en azdır arkadaşlar. Biyokütle, çünkü biz ne dedik? En üst trofik düzeye doğru gidildikçe azalır. Burada ekoloji ile ilgili olan sorunun cevabı 1 ve 2 olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, son sorumuz bir kalıtım sorusu ve klasik bir renk körlüğü ile ilgili gelen soru arkadaşlar. Soruda şekil vardı tabii ama o şekli şu an size çizemeyeceğim. Şu şekilde annenin taşıyıcı olduğu ve babanın hasta olduğu arkadaşlar o şekil üzerinden anlayabileceğimiz bir soruydu. Ve bunların çaprazlanması sonucunda şu şekilde bireyler meydana geliyordu. Şekil üzerinden X üzeri büyük R'ye, X üzeri küçük r, X üzeri küçük r, X üzeri küçük r'ye arkadaşlar. Ve burada baktığımızda taşıyıcı bir dişi oluşuyor. Sağlam erkek, hasta dişi ve hasta erkek birey oluştuğunu görüyoruz. Sorularda, öncü şıklarda arkadaşlar işte A, B, C, D, E şıkları şu an tam hani bilemediğimiz için soruları bir şey diyemiyorum ama orada cevap bu ailenin hasta bir kız çocuğu olduğuna göre anne hasta olmalıdır şeklinde olan cevap şıkkı olması gerekir. Şimdi zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi anne hasta ama anne hasta, kız çocuğu hasta ama anne hasta değil. Anne taşıyıcı. Taşıyıcı olan bireyin fenotipi unutmayın sağlamdır arkadaşlar. Ve renk körü ile ilgili iki tane önemli öncül vardır bizim için. Eğer kız çocuğu hastaysa kesinlikle kim hasta olması lazım? Babanın hasta olması lazım. İkinci ifade ise anne hastaysa arkadaşlar erkek çocukların tamamı hasta olması lazım. Oysa ki baktığımızda bakın şu birey arkadaşlar sağlam bir bireydir. Dolayısıyla buradan annenin hasta olduğunu söyleyemiyoruz arkadaşlar. Soruların çözümleri bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.